Cezayir durmayacak. Her yere yakıp yıkmış.
Ceylanlar suya indi diye aslanların keyfi kaçmaz. Aksine dişini biler, lokmasını kapar. Şimdi Cezayir'in ayağına bastığı herkes kapımızda kuyruk olacak. Elimiz daha da güçlenecek. Rahat ol.
Sabit ağa, rahat ol olmasına da. Karşındakinin de ceylan değil, kurt olduğunu bil.
Orhan haklı baba.
Kurdun gücü sürüye yeter, çobana değil. O yüzden siz benim işime karışmayın. Bizim de kendimize göre bir hesabımız, kitabımız var. Cezayir Efendi hele bir elindeki hep yeki oynasın. Biz daha zarımızı atmadık.
Bugün İstanbul eş zamanlı başlayan çete savaşlarına şahit oldu sayın seyirciler. Üç ayrı mekanda gerçekleşen olaylarda ölü ve yaralılar var. Bu üç mekanda da gizli bir takım faaliyetlerin yürütüldüğü söylentiler arasında. Mekanlara baskın yapan kişinin uzunca bir süredir adı geçmeyen yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Cezayir Türk olduğu konuşuluyor.
Eyvah, bir baskın da buraya.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hı? Ben size evden çıkılmayacak demedim mi? Bu size ciddi bir şey olarak gelmiyor mu? Ölürsünüz diyorum. Bundan sonra benden habersiz kuş uçmayacak. Size bir sıkıntınız varsa bana ulaşın dedim. Bir ihtiyacınız varsa bana söyleyin dedim. Benim aklımı bu şekilde sınamayın.
Oğlum benim hatam. Affedersin. Bir hayır işleyeyim dedim.
Ana bu hata değil. Anlamıyor musun? Ölüm fermanı bu, ölüm. Bir hayır yapacaksan söyleyeceksin. Bir ihtiyacınızı eksik mi bıraktık? Bundan sonra tek kelime özür duymak istemiyorum. İşin ciddiyetini anlamayacak olan varsa ben ona o ciddiyeti anlatırım. Bundan sonra kapıda bir adamım olacak. Her olup biteni olduğu gibi bana rapor edecek. Beni evladımla sınamayın.
Suna, ben seninle ne konuştum kızım? Leyla, sen niye mani olmadın Suna'nın gitmesine? Hayır, ben hepinize tembih etmedim mi ya? Ha? Tembih etmedim mi ben size? Hadi bunlar evden çıkıp gittiler. Sen niye haber vermedin?
Onlar gittiğinde ben burada değildim reis. Görmedim. Sonradan haberim oldu.
Sen Canan?
Abi annemi biliyorsun. Ona engel olmak ne mümkün?
Enişte ben söyledim annenle kızına da dinlemediler beni.
Abi beni hiç, hiç dinlemediler.
Bu konu burada kapanmadı. Bugün geçti ama yarın geçmeyecek. Tekrar söylüyorum. Söylemedi demeyin. Habersiz çıkanı önce ben sorguya çekeceğim.
Cezayir. Tekrar özür dilerim. Suna'ya sakın küsme.
Bana da küsme diyorsun yani.
Firuze ile Mercan nasıllar? Onların da etrafındalar. Evlerinin dibine kadar girmişler.
O da başına buyruk davranıyor. Kime ne söyleyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. Ya ana, sen bu durumlara herkesten daha alışıksın. Ya bana yardımcı olman lazım bana.
Vallahi ben de çok korktum. Hele Mercan'ın resmini görünce aklımı oynatacak gibi oldu. Peki ne yapacaksın oğlum? Nasıl koruyacaksın onları?
Burası kale gibi. Buraya kolay kolay yaklaşamazlar ama orası tehlikelere de açık. Korumaları, güvenliği arttırmama rağmen kimseye güvenmiyorum. Ya ana, size bile güvenemiyorum.
Cezayir.
Ah ana.
Of oğlum.
Ne söyleyeceğini biliyorum.
Öyle mi? Ne söyleyecekmişim?
Benim yüzümden bu hayatın içine sıkışıp kaldığınızı, normal bir aile gibi davranamadığımızı, kızımızın gençliğini yaşayamadığını bana yapma, bırak artık bu işleri, böyle yaşanmaz diyeceksin.
Demeyeceğim. Niye demeyeceğim biliyor musun? Çünkü seni herkesten daha iyi tanıyorum. Sen böyle yaşamazsan kendin olmazsın. O zaman Cezayir Türk'ü gerçekten gömersin işte. Aksine senden özür dileyecektim. Bugün için. Ve sen bildiğin yolda ilerle. Ben Leyla Türk olarak her zaman arkandayım.
Hayır, anlamıyorum. İlk yazıştığımda bütün arkadaşlarım tabii ki seninle görüşmek isteriz dediler. Senin gibi deneyimli bir cerrahla mutlaka çalışırız demişlerdi.
Şimdi istemiyorlar mı?
Yarın görüşebiliriz dedim. Uygun değiliz dediler. Anladım, tamam. Öbür gün görüşelim o zaman dedim. Yine uygun değiliz dedi. Siz bir gün verin, ben o zaman geleyim dedim. Ona da cevap yok. Ben anlamadım yani, ne oldu aniden?
Ne oldu? Çok mu hoşunuza gitti Dumrul Bey?
Yok. Sadece bu olay bana birini anımsattı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin canım. Sen geç geleceğiz deyince biz de oturduk sofraya.
İyi yapmışsınız. Ne güzel yemek yiyormuş benim kızım.
Ben bir tabak getireyim.
Zahmet etmeyin, ben yedim, teşekkür ederim.
Baba, televizyondan seni gösterdiler. Kapışma yapmışsın, öyle dediler. Ama televizyonu annem hemen kapattı baba.
İyi yapmış. Sen benzetmişsin kızım. Ben değildim.
Bir kahve içelim mi seninle?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.